İstanbul'daki Ayasofya-i Kebir Camii Şerifi'nde yatsı namazı sonrası gerçekleşen kundaklama girişimiyle ilgili yeni gelişmeler yaşandı. Cami içinde kağıt parçalarını ateşe vererek yangın çıkaran ve güvenlik kameralarına yakalanan Mesut Güçlü, emniyetteki işlemlerinin ardından tutuklandı. Şahsın daha önce Bakırköy Ruh ve Sinir Hastalıkları Hastanesi'nde yattığı öğrenildi. İstanbul Emniyet kaynaklarından Süper Haber'in edindiği bilgilere göre Ayasofya-i Kebir Camii'nde yangın çıkarmaya çalışan Mesut Güçlü, daha önce bazı mezarlıklarda meydana gelen tahribat olaylarında da şüpheli olarak soruşturmalara konu olmuştu. Emniyet güçleri, Güçlü'nün ibadethaneleri ve kutsal alanları hedef alma eğilimi üzerinde yoğunlaşıyor. Yatsı namazı sonrası Ayasofya'ya giren Mesut Güçlü'nün güvenlik kameralarına yansıyan görüntülerinde kırmızı şapka, siyah gömlek ve şort giydiği görüldü. Cebinden çıkardığı kağıtları rahlelerin arkasında yakarak camide yangın çıkaran Güçlü, olay yerinden hızla uzaklaştı. Çıkan dumanları fark eden bir kadın cemaati hemen cami imamına haber verdi. İmam ve iki vatandaş alev alan halıyı yerinden sökerek büyümeden yangını söndürdü. Olayda can kaybı yaşanmazken tarihi camide hasar oluştuğu bildirildi. Olay kısa süre önce Fatih'te bulunan Şehzadebaşı Camii'nde yaşanan tahribatı yeniden gündeme taşıdı. İBB'ye yönelik yolsuzluk soruşturması kapsamında tutuklanan Ekrem İmamoğlu'na destek için düzenlenen izinsiz gösteride caminin haziresindeki ecdat mezarları zarar görmüş, duvarlara yazılar yazılmıştı. Mimar Sinan'ın çıraklık eseri olan bu camideki tahribat kamuoyunda büyük tepki toplamıştı. Kundaklama girişiminde bulunan Mesut Güçlü'nün daha önce Bakırköy Ruh ve Sinir Hastalıkları Hastanesi'nde tedavi gördüğü ortaya çıktı. Emniyet birimleri şüphelinin psikolojik geçmişi, motive olduğu unsurlar ve olası yönlendirmeler dahil olmak üzere çok yönlü bir soruşturma yürütüyor. Ayasofya-i Kebir Camii Şerifi'nde yaşanan kundaklama girişimi, şüpheli meczup mu yoksa bir istihbarat servisinin tetikçisi mi sorusunu da gündeme taşıdı. Bakırköy Ruh ve Sinir Hastalıkları Hastanesi geçmişi bulunan Mesut Güçlü'nün daha önce mezarlıklara zarar vermesi, ibadethaneleri hedef alması ve organize hareket etmesi, olayın sadece bireysel bir psikoz vakası olmayabileceğini düşündürüyor. Emniyet birimleri olası dış bağlantıları ve yönlendirmeleri de mercek altına aldı. Ayasofya-i Kebir Camii Şerifi'nde yaşanan olay sonrası bölgede güvenlik önlemleri artırıldı. Polis ekipleri özellikle ibadethanelere yönelik provokatif girişimlere karşı hassas bir takip başlattı.